O Ses Türkiye'ye Rize'den katılan otuz yaşındaki Didem Kan müzik öğretmeni.
E, müzik öğretmeniyim. E, birçok öğrencim oldu. Birçok bilgi aktardım ve bunu onlara paylaşmak, onlara aktarabilmek benim için inanılmaz bir şeydi. Bu akşam da kendimi insanlara aktaracağım ve nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Didem'in müziğe olan ilgisi ailesinden geliyor. Didem farklı tarzlarda şarkılar söyleyebiliyor.
Her şeyi söylüyorum, yani her türden söylüyorum, pop hariç. E, duygularımı da şarkıların sözlerine göre odaklıyorum kendimi. Bu akşam tabii ki de en güzel olmasını istiyorum. Umarım her şey güzel geçer.
Didem, O Ses Türkiye sahnesinde performans sergileyeceği için son derece heyecanlı.
Kesinlikle bu akşam heyecanlıyım. Ee, elim kesinlikle titreyecek, bundan eminim. Detone de olabilirim artık. Akışına bırakacağım her şeyi.
Gül ektim bahçemize, diken oldu dediler. Gül ektim bahçemize, diken oldu dediler. Sevduğum aramıza girdi kara kediler. Sevduğum aramıza girdi kara kediler. Oy sevduğum, nedir senden çektim? Ellerini yüzüme niye koydu sevduğum? Oy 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 sevduğum, nedir senden çektim? Of ellerini yüzüme niye koydu sevduğum? Oy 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 sevduğum, nedir senden çektim? Ellerini yüzüme Koydu sevduğum.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Biz de çok iyiyiz. İsminiz nedir acaba?
Didem Kan.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, neden dönemediğimizi söyleyeyim mi ben? Net.
Evet, olabilir.
Çünkü e, yani naçizane fikrimi aslında be, söylemek isterim. Bu tip eserlerde çok izole söyleyince sanki böyle duygusuna çok fazla girmeden doğru söyleme. Çünkü çok doğru söylediniz yine. Ama orada bir duygu var. O duygu bize geçmesi gerekiyor. Yani e, bir e, çok doğru okuyunca açıkçası biraz böyle özellikle bu tip eserlerde biraz daha sokak gerekiyor sanki. Ben öyle bakıyorum naçizane. E, ondan dolayı dönemedik. Bizim de en sevmediğimiz durum bu. Yani kimse dönemeyince hakikaten o kadar üzülüyoruz ki çünkü bir sürü arkadaşımız katılıyor.
Olsun, teşekkür ediyorum.
Dönemeyince hakikaten çok e, biz ah oluyoruz yani.
Ben şu anda bu ortamı gördüm, başka geleceği düşünmüyorum yani. Şu an çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler sizin güzelliğiniz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.